Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün bulmaca oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bir tane bulmaca oyunu buldum. Minecraft oynamaya devam edemeyeceğim. Çünkü ee, artık o oyun yok yani. O Minecraft oyunu yok şu an artık. Böyle ee, şey normal oyunları yükleyip oynayabiliriz. Yoruma yazdığınız oyunları oynayacağız bu arada. <clears throat> Ee, kanalda abone olmayı unutmayın. Bu arada biraz hastayım, sesim kötü gelebilir. Salgın var, siz de dikkat edin. O zaman videoya başlayalım. Evet. Hey adamım mı ne, öyle bir şey dedi. Bir şeyler diyorlar işte. Çok İngilizcem yok benim. Telefonum nerede mi ne, öyle bir şey diyor. Ve telefonum bu kutunun içinde diyor. Bu şeyleri, anahtarları açmalıyız diyor galiba. Evet, başladık. Burada bulmacalar çözüp bu anahtarları açacağız. Bu ne? Allah'ım. Bunu burada kullanabiliyor muyuz? Yok. Bu neymiş? üç, beş, sekiz. Bu da ne? Anahtar mı bu? Aa, bir dakika, oradaki sayıları mı yazacağım? sekiz, beş, üç. Aa, bir dakika. sekiz, beş, üç. Aa, sekiz, beş olacak bu da. Aha. Birincisi tamam. Birincisi tamam arkadaşlar. Evet, burada annemiz havuç kesiyor. Allah Allah. Çok değişik oyunun mantığı. Çöpe falan basıyor. Şu da olsun iyice. Bakalım ne yapacağız. Aa, elime şey gelmiş. Bıçak mı çatal mı değil. Aa, şampuan. Allah Allah, burada da buton var. üç, yedi, bir, dört. üç, yedi, bir, dört dedi. Aa, burada kalbi mi tamamlayacağım?
Tamam. Yaptık. Bayağı elimize şey geçti. Tamam. Bunun içine bir şey koy. Bunları alalım hemen. Ne la? Bunu nasıl şey yapacağım? Ha. on tane mi yapmam lazım? Öyle yazıyor. Evet. <clears throat> Şöyle gidelim. Aşağı bir tık. Tamam. Bir dakika. Oh. Hadi. Yaptık. Hoppa yaptık. Hoppa yaptık. Bir, iki, üç. Üç tane kaldı. Aha bir tane kaldı. İki. Hayır. Nasıl? Ya yemin ederim oyun bana gıcıklık yaptı. Oğlum bu kontrol çok zor. Elim kayıyor. Yaptık mı yaptık. Hoppa. Şuradan hemen alalım yukarı. Evet. Gittik. Dört kaldı, yaparız. Üç. Olmaz. Patlayamaz. İki. Ama bana. Anahtar. Yes. Evet, anahtarımızı alalım. Şimdi bunu bunu mu koyacağım? Kolaymış ya. Çok zor değilmiş. Ne? Kardeşim. Tutturacağız mı bunu iyi? Anlamadım valla. Aha. Bir şey yaptık valla. Köpek geldi, Allah Allah. Tamam, yeşil de açtık. Bu ne? Allah Allah. Nedir ya? Ha. Anladım. Bir dakika. Bu ne oğlum? Bekle. Çok zor bir şey şu an. Oha oğlum ben bunu... Ne oldu? <coughs> Evet bunu. Evet, tekrar basalım. Şöyle. Güzel oluyor. Lan oğlum. Yapıyoruz galiba. Akıldan bir şeyler yapıyorum da. Ne diyorsun? Oğlum. Aa gidiyor lan. Lan oğlum. Aa. Bunu nereye koyacağım ben şimdi? Oğlum bak. Basma şuna ya. Arkadaşlar az önce reklam geldi. Bu reklamlı bir oyunda. Bekle bir dakika. Şimdi bunu şuraya çekeceğiz. Tamamdır. Oldu. Kolay da easy. Bunu da buraya koyalım. Bu ne acaba? Kedi maması falan var ya. Bunu buraya mı koyacağım? Yok. Bunu da koymayalım. Bir şey koyacağım oraya ama neyi koyacağım? Part ikide falan olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu koyuyor muyuz? Aynen kanka. Bir tane daha şampuan gibi bir şey vardı sanki. Tamamını gezmedik evimizde. Bu ne? Tamam, bunu sonraya saklayalım. Bu neymiş? Bu neymiş? Aa bunu tamam. Aynen kanka, gel bakayım. Geldi. O bize anahtar verecek kesin de neyse. <clears throat> Evet. Yedim oğlum. Ye. Şimdi buraya koyacak mıyız? Bakmayınca mıydı?
Bir tane daha şampuan yapmıştım vardı. Oy. Altındaymış. üç yedi bir dört neyin şifresi acaba? Bunu yapalım. Şunu düz yapalım. Şunu da düz yapalım. Bunu şöyle şöyle. Kolay ya bu. Kolay aynen. Kolay. Tam düz yaparsak. Oh böyle. Aynen. Şunu da yap. Şöyle. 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 Bak şöyle olacak aynen. Bunu aferin. Bu bir kardeş vardı, iki Rusyalı kardeş, yaramazlık yapan var ya. <coughs> Küçükken herkes izlemiştir. Bu, bu çocuğun oyunu ikisinde. Bu oyun. F G S T video bakın. Orada bir şey yapmış da. Reklam. Bunu açmaya çalışalım. Bir turuncu V ile mi açılıyor? Yok. Ne koyacağım ben ya? Bir şey atacağım mı yani? Hep atmaya çalışalım. Neyi atacağız anlamadım. Bir dakika. Şununla bunun bir ilgisi olmalı. Şimdi bir dakika. Burada yok. Ve bunu vereceğiz mi yani? Yemek mi vereceğiz? Bir dakika. Yok. Evet arkadaşlar, ipucuya bastım ben. Şimdi bunu buraya koyacağız. Ha. Çocuğa vereceğiz. Yok. Yok.
Allah Allah. Buna bir şey mi diyeceğiz? Bilen varsa yorumlara yazın arkadaşlar ya. Ya ben bulamadım. Ben bunları açtım. Buna ne vereceğiz? Bak buna da. Evet yine arkadaşlar ben ipucuya bastım. Buna vereceğiz. Evet. Evet, anahtar yaptı. Oo, aferin sana. Bunu da buna mı vereceğiz? Ee, aynen. Ne bu çocuğa mı vereceğiz biz bunu? Arkadaşlar yine sinirimi bozdu bu oyun. Buna mı vereceğiz biz? Ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar, ben ipucuya basacağım. Reklamlı olduğu için bazen reklam giriyor bu oyuna. İpucuya basıp geliyorum. Evet buna bastık. Ne oldu? Ha şuraya mı? Anladım ben iki saat niye uğraşıyorum? üç yedi bir dört. üç yedi bir dört. Aynen. iki saat uğraş. iki saat uğraştım mal gibi. Bak bir T. Aha. Ya bir şey mi dökeceğim onunla? Bak şunlarla ne yapacağım anlamadım bir türlü. Bu yemekte de bir şey. Bak şu bebeği bir şey vereceğim. Buna ne? Çocuğa bunu versem. Yok. Aa bir dakika. T. Falan. Ne oldu? Hangi çocuğa yapayım? Ama bak şuradaki meyvelere bakabilirim. Kırmızı havuç, kırmızı sarı yeşil. Pembe.
Kırmızı. Bir dakika. Kırmızı, sarı, yok, turuncu. Bak. Ne geliyor? Pembe. Pembe nerede? Pembe yok. O zaman yeşil. Sarı. Ya da bak her türlü deniyorum. Ne? Anladınız. What the f- Tekrar ipucuya basıp geliyorum arkadaşlar. Evet bakın gidiyorum. Bunu buraya koy. Aklımı ya. Bak şimdi bunu buraya koyduk. İki saat uğraş. İki saat uğraş. Şimdi burada ne vardı? Şimdi hiçbir eşya kalmadı. Aferin bana. Tekrar bir basalım biz. İpucuya. Evet, gidiyoruz şu an. Buna bastık. Ve ve oha bir dakika. Ben buna başka ne koyabilirim? Aa bir dakika. Yeşil, turuncu, pembe, mavi. Yeşil, turuncu, pembe, mavi. Bir dakika. Yeşil, turuncu, pembe, mavi. Yeşil, turuncu, pembe. Tamam. Tamam. Ne anlatıyorsun? Lan ben aldım ya bütün hepsini. Neyi alıp Heh. Tamam ya, bunu Aha yaptım. Açtık. E telefon aldık dedi. <clears throat> Aha bitti vallahi. Oo, arkadaşlar birinci oyunu bitirdik. Öbür oyunları part ikide yaparız. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.